Hocam bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sol kolla zorlanırken sağ kolumla nasıl böyle ağırlık kaldırabiliyorum?
Vallahi ben hiç böyle bir şey görmedim. Sağ kolu bayağı aktif kullanmışsın sen.
Hepinize selamlar dostlarım. Ben Berkcan. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir site videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere bu videoya sponsor olan Lider Takipçi hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Nasıl mı yapılıyor? Öncelikle bir hesap oluşturmanız lazım. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şifre, tekrar şifre, ad soyad, mail falan. Telefon numaranızı giriyorsunuz ve güvenlik kodunu bekliyorsunuz. Şey, güvenlik kodu da burada yazıyor misal. Ve güvenlik kodunu giriyorsunuz. Sonra üye ol diyorsunuz. Benim hesabım var zaten, o yüzden kendi hesabıma gireceğim. Ben gördüğünüz üzere önceden giriş başarılı dedi ve açıldı hesabımız. Buradan arkadaşlar Instagram var. Yani takipçi var, beğeni var, izlenme var Instagram olarak. Hikaye izlenmesi var. Instagram organik Türk takipçi servisleri var. Instagram yorum hizmetleri var. Instagram garantili takipçi hizmetleri var. Yani Instagram üzerinden biraz daha yo- yoğunlaşmış bir site. Şimdi Twitter hizmetleri var arkadaşlar. Tek tek hepsinden bahsedeceğim. Zaten beğeniler, tweetler, şeyler falan, retweet, onlar falan var arkadaşlar ve acayip ucuz bir fiyata. Mesela takipçi hizmetleri diyor. Hemen bakalım şuradan. Mesela bin adet on iki T L'ymiş bakın. Ve bunlar arkadaşlar bot değil, gerçek takipçi. Fotoğraflarınızı beğeniyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Hani gerçek hikayelerinizi falan izliyor. Bak mesela YouTube. YouTube'a bakalım arkadaşlar. YouTube hizmetlerine bakalım. Şimdi YouTube Türk gerçek takipçi varmış bak mesela. Ne kadarmış? bin adet yüz yirmi T L ama gerçek. Şimdi mesela atıyorum siz bu bin takipçi attınız ya, bin şeyi. O da zaten maksimum şey on beş K'ymış. Minimum iki yüz elliymiş. Dur bakalım ne kadarmış. iki yüz elli. otuz T L'ymiş arkadaşlar. Hiçbir şey. Bir de o gerçek diyor yani. Mesela videolarınızı izliyor, beğeniyor, yorum yapıyor yani böyle takipçiler. Ve şifre vesaire hiçbir şey almıyor. Sadece link. Buraya o istediğiniz videoyu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. E, nasıl mı para yükleyeceğiz? Hemen ona bakalım. Bakiye yükle diyorsunuz. Ve buraya havaleyle sıfır komisyon alıyormuş bak mesela. on T L minimum tutarmış. Minimum tutar yapıyoruz. Ve ödemeyi gerçekleştir diyoruz. Ekliyoruz. Ve burada bankalar çıktı. Ee, siz hangi bankaysanız onu seçin. Ben İş Bankası. Ve buraya adını soyadınızı, T C kimlik no'nuzun beş hanesini diyor. Cep telefonunuzu ödeme, ödeme tarihini seçiniz diyor. Bunları gerçekleştirdikten sonra ödemeyi bildir diyorsunuz ve anında on T L bakiyeniz yükleniyor. Şimdi arkadaşlar size bu sitenin sevdiğim bir özelliği var. YouTube hizmetleri. YouTube hizmetlerine giriyorsunuz arkadaşlar ve YouTube dört bin saat izlenme hizmeti diyor. Yani bu ne demek? Para kazanma dedim arkadaşlar, bakın. E, şu arkadaşlar bizim para kazanmamızı açıyor, tamam mı? Şimdi ben bin aboneyi geçmişim ama dört bin saat gerekiyor. Ben bu siteden dört bin saat aldığım anda benim para şeyim açılıyor yani. Artık videolardan para kazanmaya başlıyorum. Sadece yüz yetmiş beş T L arkadaşlar, bunu alabiliyorsunuz. Mesela bin yazıyorsunuz tam buraya.
Ama arkadaşlar taktiği şu: bir saatten uzun bir video atmanız gerekiyor ve videonun linkini yapıştırıyorsunuz buraya. Bunu alıyorsunuz, buraya yapıştırıyorsunuz ve siparişi tamamla diyorsunuz. Ve zaten sipariş hemen geliyor. Diyor ki arkadaşlar burada kanal videosu altmış dakikadan uzun olmalıdır ve kanal içeriği yansıması üç ila beş gün sürebilir diyor. Yani diyor ki e, hani zaten bir saati dört bin saat izleyecek ya, şey bir saat videoyu dört bin saat izlemesi için bin kişinin e, o videoyu e, baya bir süre izlemesi gerekiyor. E, bu sitede bunu karşılıyor. Yani mesela şu anda iki yüz seksen dokuz kişi aktifmiş. Bak yenileyelim mesela. iki yüz doksan üç oldu. Bu sitede e, güvenilir bir site arkadaşlar. Bu siteyi tavsiye ediyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın.
Yeah, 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 yeah. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım.